Acaba nasıl daha iyi para kazanabilirim ya? Acaba daha çok para nasıl kazanabilirim bilmiyorum ki. Bir asistanım olsaydı ne iyi olurdu ya. Ama çok bilgili olması lazım. Aşırı bilgili olması lazım. Merhaba Metehan'cığım, sen acaba biliyor musun? Bilmiyorum ben ya. Ya Metehan'cığım düzgün konuşsana ya. Ne biçim konuşuyorsun? Hayret bir şey. Sen kimsin? Merhaba.
Dostum, dostum merhaba. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim canım, sen nasılsın ya?
Ben de iyiyim.
Ben zenginim de. Yani zengin olacağım. O yüzden şimdiden zenginim diyebilirim.
Anladım ama nasıl zengin olmayı düşünüyorsun?
Tükanım ver benim. Tükan.
Dükkanın mı var? Hmm.
He.
Bak bir şey değil mi? Ben çok iyi bir işletmeciyim ve biraz önce söylediklerini duydum. Senin galiba bir asistana ihtiyacın varmış.
Evet doğru. Asistana ihtiyacım var ama bilgili, usta, böyle her şeyi başarabilen, ondan sonra bir şeyler yapabilen falan.
E, Oo, sen tamamen beni anlatıyorsun ya. <laughs>
Allah'ım hareketlere bak ya. Tamam gel sana dükkanımı göstereceğim.
Evet, beni anlatıyorsun.
Bakalım çalışabilir misin? Gel bakayım. Uyum sağlayabilecek misin?
Hadi gidelim.
Benim çünkü kocaman da dükkanım çünkü. Hani ona göre yani. Bak. Bak şimdi şuradan görüyorsun.
Evet.
Bak burada ne yazıyor? Buse Duygu'nun restoranı. Gördün mü bunu?
Evet, evet görüyorum. Çok güzel. Yalnız ben size bir şey söylemek istiyorum. Gelin benimle buyurun.
Evet.
Gelin, gel, gelin.
Geliyorum.
Bakın, görüyor musunuz?
Evet.
Mele 1905. İşte bu restoranın bu iki katlı restoran olmasını sağlayan kişi benim. Bu adama asistanlığı ben yaptım.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay o zaman canım hadi gel, ben seni işe alıyorum.
Bak kaç müşterisi var bunun. Bak 1751 müşterisi varmış.
Tamam işe başlayabilirsin. Hadi gittik başla. Hadi git başla.
Bakayım kaç müşterim var? 38. O ne ya? 38 ne?
Ya düzgün konuş benim dükkanımda. Ayrıca sağ ayakla mı girdin sen bu dükkana?
Bir dakika hemen.
Bismillah de.
Bismillah. Heh, tamam.
Sağ ayakla gir. Müşterilerimin hepsi de bir merhabalar de.
Bir bakar mısın? Sağ ayakla mı giriyorum? Bir bak bir.
Tabii.
Bak yani sağ, heh, tamam.
Evet. Evet. Bir sağ oluyor. Ha, tamam.
Tamam hadi.
Tamam. Sağ oluyor bir bakayım. Ben kendime de bakayım. Önce biz hangi ayakla yürüyoruz? İyi iyi. Tamam iyidir. Şimdi merhaba de müşterilerime. Hoş geldiniz. Para çantalı. Ay pardon, para çantası değil. Hoş geldiniz müşteriler. Buyurun içeriye. Buyurun buyurun. Şimdi canım sen bunların hepsini yemek hazırla git.
Buse Hanım,
Efendim.
Buse Hanım ben çalışmıyorum. Ben genelde fikir veririm tamam mı? Mesela bu dükkanda hmm,
Bir dakika ya. Ne demek çalışmıyorum? Ne demek çalışmıyorum oğlum? Sen şimdi burada böyle bir şey bakacak mısın böyle müşterilere bön bön? Ha ben mi hesap buradan sipariş alacağım böyle? Sipariş alıyorum. Ha?
Buse Hanım bak siparişi siz de almayacaksınız efendim. Şimdi bakın hemen bir bütçemize bakalım. Hemen bir işçi alalım. Ne alalım biliyor musunuz? Mesela bir garson alalım. Buse Hanım böyle olur mu ya?
Yok. Yok canım, hiç bana garsona marsona gerek yok. Ben paramı garsona veremem.
Ama Buse Hanım böyle işletme olmaz ki ya. Böyle batarız. Aa, bütün işi bütün işi siz yetiştiremez.
Aa, nasıl işletme olur?
Aa, bu ne ya? Abla video mu diyor. Bu kim tanıyor mu sizi bu?
He, video canım. Tanıyor, ben meşhurum buralarda.
Ha. Ama 30 tane müşteriniz var yani azmış.
Evet. 30 müşterim olabilir. Yani beni sevenler... Aa, level atladım. Level atladım şu anda. Teşekkürler. Teşekkürler arkadaşlar. Niye teşekkür ediyorum?
<laughs>
Level atladım canım. Artık başka yemekler de verebileceğim müşterilerime. Hep aynı yemeği yemek zorunda değiller. Bunu nereye vereceğim?
Arkadaşlar ya bunlar geliyorlar oturmuyorlar da öyle restoranda ayakta duruyorlar.
Ya vallahi ya yemek yapıyorum burada. Bari bir işe yarayın kardeşim.
Arkadaşlar etrafı toplar mısınız lütfen? Etrafı silin süpürün bakayım.
He, bak burada oyun oynuyorsunuz. Fare! Ay fare gelmiş. Mutfağımda fare var. Ben bu galiba başa çıkamayacağım.
Ana yok ya bu eğitimde.
Ben bu dükkandan başa çıkamayacağım. Ben galiba gerçekten iki usta almam gerekiyor buraya. Zaten 1000 liram da var.
Evet kesinlikle.
Zaten 1000 liram da var benim. Çünkü çok zenginim.
Oo.
Oo, bana yeni garsonlar açılmış. Böyle de bir şey yani. Ama ben tabii ki de cimri olduğum için en ucuzlarından alacağım. Garsonumu alıyorum. Aldım. Bakayım garson nerede?
Evet. İşte burada bakın.
Hani?
David. Adı David burada bak.
He, iyi çalışıyor. Aferin. Bir tane de şey alalım ustabaşı şuraya.
Oo Preston Usta.
Hoş geldin Preston'cum. Preston git şurada hadi çalış bakalım. Ben de yardım edeyim.
Usta.
Aa, ben edemiyor muyum artık yardım?
Ya,
Aa, ben artık yapamıyorum.
ya senin yardım etmene gerek yok. Artık garsonun var senin.
O zaman bize ne iş düşer biliyor musun canım?
Bak
Burayı... Ay, ne yapıyorsun?
ne düşer?
Çocuğu beni de götürüyor.
Heh, evet gidiyordun az da.
Burayı büyütme. Burayı büyütme işi düşer bize canım. Bu aklı da ben verdim.
Evet.
Sen niye vermiyorsun? He?
Ben de diyecektim zaten bir Ikea'ya gidelim diye.
Ben sana boşuna mı para veriyorum? Ha, vermedim henüz ama vereceğim yani sonuçta.
Yani evet haklısınız. Bu dükkana kesinlikle sandalye almalıyız Buse Duygu Hanım.
Evet bence de. Hadi gidelim de alalım şuradan.
Tamam aşağıdan ışınlanıyor mu?
Tamam mı? Preston'cığım. Preston bak burada al şu şeyleri yani. Tamam mı? David'cim sen de dükkana iyi bak, geliyorum 5 dakikaya gidip geliyorum. Gel canım. Şuradan shop'a gir.
Evet.
Girdin mi shop'a?
Shop'a mı? Furniture'a girmeyecek miyiz?
Ulan buradan buraya tıklayacaksın bak. Buraya.
Sen gittin galiba şu an.
Sen gelmiyor mu?
Ha ben tamam kendi dükkanımın önünden yapmam lazım.
Aa, niye öyle oluyor ya?
Tamam tamam hadi shop'a gidelim.
Hadi gidelim.
Geliyorum ben shop'a.
Ben geldim. Tabii ben biraz dolaşayım bakayım bunlar. Anam ne kadar pahalı bunlar. <gasps> Ben hiçbirini alamam ben bunları. Batarım ben burada canım benim.
Oha. Oha harbiden. Aa bak bu ucuzmuş ama bundan var zaten sende.
Çok pahalı bunlar canım benim. Ama benim bir tane aslında şuna ihtiyacım var ya.
Buse Hanım bakın. Hayır ona ihtiyacınız yok. Gelin benimle. Gelin lütfen.
Geliyorum.
Sizin tamam mı? Sandalyeye ve masaya ihtiyacınız var. Ne kadar çok sandalye masa sığdırırsak o kadar çok müşteri olur tamam mı? Sosyal mesafeye falan dikkat etmeyeceğiz. Herkes korona kapsın ama bizim cebimiz gerekirse para da olsun. Za. Şaka yapıyorum tabii o kadar da dikkat etmezsek.
Ne biçim konuşuyorsun? Ben de korona kapabilirim o zaman. Dikkat etmezsem ben de korona kaparım.
Doğru.
Herkes korona kapar. Bu sefer herkes korona kaparsa ailemdeki herkes de korona olur. Sonra korona diyarı kurarız. Anladın mı?
Evet korona ülkesi. Şimdi ben zaten şaka yaptım Buse Hanım. Biz sandalye masa alalım. Orada yerleştirmeyi ayarlarız. Sosyal mesafeye dikkat ederiz.
Şimdi şöyle yapalım.
En ucuzundan alalım şimdilik.
Ben de bu sarı olan en ucuz değil mi?
Bakayım.
Bakıyorum.
Sandalyeler 50-50 evet. Masa ne kadar?
Evet bu
Masa 70. Tamam bu kesinlikle bundan kapın bayağı bir sürü. Hepsinden alın.
tamam. O zaman şöyle 3 tane aldım. Yani daha doğrusu bende zaten vardı biraz. Şu an 6 tane oldu. Bir tane avze aldım. Hadi gidelim de yerleştirek şunları.
Hadi. Yalnız bence bir dahaki sefer Buse Hanım şey yapalım.
Ne yapalım?
Lavabo almak yerine bence bir bulaşık makinesi alalım.
Aa doğru, iyi fikir. Ama ben bunları boşuna mı çalıştırıyorum? Hayret bir şey.
Yani siz de haklısınız bir şey diyemiyorum.
Şimdi şunu şöyle koyayım. Şuraya doğru yayvan yayvan. Şöyle mi koysam? Şöyle mi koysam? Şöyle koyayım ya. Tamam, bunu böyle koyduk. Şimdi koronadan dolayı mesafe olması gerekiyor. Bunu böyle koysak. Şunu da ya bunlar çok şey oldu ya. Bakayım şuraya insanlar oturabilecek mi? Otururlar ya. Tamam. Bunu da buraya koyduk, tamam mı? Neredesin yavrucuğum?
Tamam.
Gel artık.
Geliyorum.
Bunu buraya koyarız. Bak canım. Masanın orasına çıkılmaz Dilara. Ya senin o Bu ne ya? Bu ne Dilara? Bu ne? Ben ünlüyüm diyorum. Sen buraya geliyorsun Teo'nun kıyafetiyle. Benim kıfayetimden gelin bir daha buraya ya. Ağlıyorum işte. <laughs>
Kızı ağlattınız lan. Gidin lan restoranda.
Benim kıfayetim mi yok ki? Benim kıfayetim yok değil mi gerçekten? Niye yok?
Yok tabii ki. <chuckles>
Niye böyle şeyler yapıyoruz? Bana da yapalım bir tane ama git hocam olmuyor.
Tamam canım en kısa zamanda.
Bana da yapalım. Hatta böyle cicili elbiseli elbiseli bir şeyler yapalım. Çok tatlış olur.
Bence var ya yani gerçekten bu sandalyeler yetmiyor. Fark etmişsinizdir. Müşterilerimiz çok fazla. Bence gidelim biraz daha sandalye alalım ya. Bu nedir böyle? İnsanlar ayakta kaldılar. Ayıp yani.
Doğru, doğru, çok haklısın. Hadi gidelim de alalım o zaman. Ay ne yapıyorum şöyle.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi siz, hadi siz gidin de alın.
Sen ne yapacaksın?
Ha, şaka yaptım, ben de geliyorum tamam.
Gel. Ben sen gelene kadar alıyorum birkaç tane. Burada bulaşık makinesi neredeymiş ya?
Vay be. Senin için çok zor bir şey.
Bunlar mı?
Evet.
<gasps> Bu ne?
<gasps> E, aa, altın olanı alalım.
Bu fiyatlar ne? Ay, ay kalbime bir şeyler iniyor. Dur, kalbime bir şey oluyor.
Bir şey diyeceğim. Yok mu bir 3000 dolarınız ya? 3000 dolarınız vardır sizin.
He, bir de altın alacağım yani.
Alırsınız bunu.
Altın almak için önce bir de bana şey lazım. Güvenlik lazım canım.
<chuckles> Şu 3000'le yetmiyor mu paranız?
Yetmiyor. Burada neymiş bu? Şeker mi bu? Aa, şey mi bu?
Bakayım.
Şey atıyorlar içine para.
Aynen. Aa, bak bu şey, bunu alalım ya. Alalım alalım bunu. Alabiliyor muyuz? Aa, çok pahalı. Şey bu.
Aa,
Robux alınıyor. Belki 25 Robux'luk alınabilir.
evet.
Şey evet, bunun eğer alırsak şey yapılıyormuş. Buse Hanım.
Ne yapılıyormuş?
İçine para atıyorlarmış. O para da size geliyor.
Yalnız ben aldım galiba biraz önce. Ha tamam. Tamam aldım.
Heh, 25 Robux'luktan almışsınızdır inşallah.
Evet evet, ondan aldım. Hadi gidelim. Ben aldım her şeyden. Ya çok güzel tukkanım olacak ya. İyi ki seni tutmuşum canım ya git hocam.
Evet, benim sayemde gelişiyorsunuz Buse Hanım.
Gerçekten. Yani seni gelişmek için almıştım zaten. İyi oldu. Bir işe yaradın yani. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Şunu şöyle koyuyoruz. Evet, burada korona mesafesi birazcık şey oldu canlarım. Ama neyse, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Yani Roblox'ta da korona kapmayı versinler. Ya bu ne ya?
Kesinlikle.
Teo'nun şeyi ikizi mi gelmiş buraya ne? Bir kurtuluş mu yok Teo'dan ne?
Evet ya, lütfen çıkıp gider misiniz? Teocan'ı istemiyoruz burada. <chuckles>
Teocan'cığım merhaba, ama bak şimdi Teocan geldi diye burada indirim yapacak mıyız? Tamam hadi yüzde yapalım ya abi.
Hayır.
Yüzde ne yapalım biliyor musun? Çok az. Yüzde çok az.
Buse Hanım, %0.01 yapalım da müşterileri almanız lazım artık.
Efendim.
Bekliyor insancıklar.
Alıyorum. Ama ben buraya eşya yerleştiriyorum. Hangi birine yapayım? Ya Rabbi ya Resul. Hiçbir şey yetiştiremiyorum ben bu dükkana. Ya benden bir tane daha olsa ne güzel olurdu. Bir de kendimden mi alsam?
Buse Hanım, Buse Hanım, müşterilerimiz o kadar çok çoğaldı ki garsonumuz David yetişemiyor.
Efendim.
Bir garson daha almanız lazım.
Para mı kaldı? Ya para yok ki ya. Para olsaydı alırdım. Neyse tamam, alayım alayım.
Nasıl 100 dolar da vardır canım.
Tamam alayım ya, cimriliğin sırası değil Duygu. Alıyorum. Ne yapıyorum sürekli ya? Şuraya şuradan gideceğim. Evet alıyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Artık 100 dolara alınmıyor işte ne yazık ki.
Aa, 500 de mi alınıyor?
Evet canım ve param yok.
<chuckles> Müşteri alalım.
Anlıyor musun?
Müşteri kabul edelim.
Evet, müşteri kabul et. Gel buradan. Öyle konuşmakla olmuyor. Şunları kabul edelim. Herkesi kabul edelim. Şunlar girin. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu oyun en çok oynanan oyunmuş ve biz de oynayalım, deneyelim, bakalım nasıl bir restoranımız olacakmış. Bu da benim restoranım oldu arkadaşlar. Gerçekten ben çok mutlu oldum. Çok güzel bir restoran ya. Normal hayatta da restoranım olsun çok isterim. Kısa bir zamanda belki restoran turu yaparız arkadaşlar. Bakarız. Yani sizin restoranlarınız ne durumda? Neler yapıyorsunuz? Nasıl gelişti bu restoranlar? Bakarız yani. O yüzden umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar benim restoranımı. Bu da benim restoranım. Anlıyor musun restükçü? Evet arkadaşlar, bu da benim restoranım. Çok mutluyum. Çok güzel bir restoran. Umarım siz de mutlu olmuşsunuzdur izlerken. Olduysanız lütfen arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Lütfen like atın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Çekilin önümden ya. Şunları yıkayacağım daha.